Junior.
Evet ama biz izleyemeyeceğiz.
Diyebilirsin. Haber.
Hocam neden
Yakışıklı.
Evet, bizimki de böyle yapıyor.
Merhaba. Ne haber oğlum? Sen nereye geldin? Sen sınıfa mı geldin?
Merhaba çocuklar.
Böyle.
Evet.
Evet.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Pamuk.
Sanki dans ediyor.
Oğlum benim ya. Oğlum sen çok tatlı birisin ya. Çok şeker ya.
Çok şeker ya. Çok şeker ya.
Kuzu gibisin, köpek değil kuzusun sen kuzu.
Ya kuza benziyorsun ama.
Aa! Allah'ım yarabbim.
Adamsın.
Köpek şey mi vardır ya?
Ben dur. Yemeğimin adı Duru. Ne yaptın bugün, gezdin mi? Mamaya gidiyor. Oh, Duru bu da olmaz ki. Şimdi yeter. Hadi gel.
Dön bakalım, dön bakalım. Halına otur bakalım, otur bakalım. Aferin sana. Hadi bakın bakalım.
EBA'yı alayım arkaya. Hem bakanlığı
Anne Pamuk Mustafa'yı.
Bir hayvanın gürültüsünü, daha doğrusu ağlamasını duydum ve evimin penceresinden baktığımda dışarıda bir köpeğin yerde yattığını ve ağladığını fark ettim. Alelacele yanına gittim. E, Pamuğu o halde buldum. Sonra bir veteriner hekim çağırdım. E, geldiğinde kırığı olabileceğini söyledi. Başka bir veteriner hekimle birlikte arabamı aldık ve onu bir kliniğe götürdük. Klinikte röntgenler çekildi. E, kalçasına ve ayak bileğinde kırık olduğu fark edildi. Klinikte iki ay boyunca tedavisi gerçekleştirildi. Ayağa kalkamayacağını düşündük. Ee, öleceğinden korktuk ilk başta. Daha sonra hayati riski atlattıktan sonra ayağa kalkamayacağını, sakat kalacağını düşündük. Fakat hekimimizin de ilgisiyle birlikte iki aylık süreç sonunda ilk defa ayağa kalktığını, adım attığını birlikte izledik. İkimiz de çok duygulandık bu durum karşısında. Ee, bir süre daha klinikte kaldı. Birazcık daha yürümeye başladıktan sonra artık onu oradan almam gerekiyordu. E, aldıktan sonra tabii nereye götüreceğim sorunsalı <laughs> meydana geldi. Evimde bir köpek var. E, bir apartman dairesinde yaşıyorum. E, Pamuğu sokağa tekrar bırakmak istemedim. E, ciddi bir duygusal bir bağ da kurduk kendisiyle. E, kuruma rica ettim. Kurum da olumlu baktı. E, hem çocuklarımız açısından sosyal sorumluluk projesi olacağını düşündük. Ve kurumumuzda onu e, yuvamızı açtık. Burası onun artık yeni evi oldu. Öyle söyleyebilirim.
Ne?
Pamuğun çipi de var. Çip de takıldı ona.
Çip ne? Nasıl?
Hmm, ensesinde bir tane mikroçip var. Onun üstünde kayıtları yapıldı. Kaybolsa da mikroçipinden okunarak kime ait olduğu, adresi gibi bilgileri derisinin altına, evet, deri altına.
Derisin altına mı? Örneğin elektronik değil mi?
Ee, daha sonra ona burada bir ev yapma ihtiyacı hasıl oldu. Ee, ve okulumuzda bulunan atık malzemelerden kurum personellerimizle birlikte e, masalardan, e, tahtadan, e, birçok okulda bulunan malzemeleri birleştirerek ona bir kulübe yaptık.
Ne varmış? Gel.
Tamam.
Pamuk.
Oo, tasma takılacağım, gezeceğini
Ee, güzel bir kulübesi oldu. Seviyor. Ben girmesi girmemesinden kaygılıydım ama artık alıştı. Oraya da giriyor. Kurumu da seviyor. Çocuklarla arası çok iyi. Ee, çocuklar onu çok seviyor. Çocukları çok seviyor. Sevilmeyi seviyor.
Oğlum benim ya. Oğlum sen çok tatlı birisin ya.
Ya şunu çok net söyleyebilirim. Bu şekilde hayvanlara temas eden çocuklar da bir süre sonra hayvanlarla yaşamaya başlıyorlar. Onların bir hayvan sahiplendiğini, evlere bir hayvan aldıklarını çok net bir şekilde görebiliyorum. Hayvanların böyle bir güzel yanı var. Stresinizi alıyorlar, size pozitif enerji veriyorlar, merhamet yüklüyorlar.
Değil mi hocam?
Çocuklar için de bu böyle oluyor. Onlarla temas ettiklerinde, onlarla bir çalışma yaptıklarında, onlara yardım eli uzattıklarında etrafa karşı daha merhametli oluyorlar.
Kapıyı kapatıyorum. Bir daha var.
Aferin. Aferin oğluma benim.
Aferin.
Pamuk. Gel bir tane. Gel bebeğim. Gel.
Onun da bir hayatı olduğunu, onun da bir canı olduğunu ve onun da karnını doyurmak gibi, sevilmek gibi ihtiyaçları olduğunu göz önüne alıyorlar ve onlara o şekilde yaklaşıyorlar. İyi akşamlar.